Hepinize merhaba. Bugün çok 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 heyecanlıyım. Niye? Çünkü Jennie'nin konserine gideceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugün Stars konuşuyor. Evet, bir de Jennie'nin konserine gideceğim. Onun için de çok heyecanlıyım. Şimdi Stars konuşsun. Evet, neyse bugün Stars'la Jennie'nin konserine gideceğiz, değil mi? Evet. Heyecanlı mısın? Evet. Tamam, neyse hadi gidelim artık. Şuradan arabamı alayım, geleyim. Bu konser için bilet çok bakıyordum. Stars da bilir. Evet arkadaşlar, çok bilet bakıyordu ama bulamıyordu. Sonradan buldu. Evet arkadaşlar, sonradan buldum ve bu bilet Jennie'nin bileti. Ve benim en sevdiğim Blackpink grubun üyesi kesinlikle. Sizin Blackpink grubunun en sevdiğiniz üyesi ne? Şuradan ineyim de otobüse bineyim. Arabayı buraya park ediyorlar. Ben geleyim. Stars, heyecanlı mısın? Çok! <laughs> Neyse hadi gidelim artık. Gel bakayım sen. Hadi gidelim. Üf, bu saatten sonra da yürüyerek gitmek zorundayız. Üf, evet ya. Üf, şu adminlere söyleyin de şu şehri değiştirsin artık. Evet, aslında mantıklı. Ay, gelmek isteriz. Ay Allah'ım, şu an gerçek değil mi bu? Yani. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Aa, geldik geldik Stars. Buradan bir tane müzik aleti. Ha, bu var. Neyse boşver. Hadi. Ay. Arkadaşlar ben sizin için Jennie'nin dansını bile ezberledim. Evet. Kore'de olmak böyle bir şey arkadaşlar. Hayır. Bu ya Kore diyorum. Kore'ye gitme vlog da yakında gelecek arkadaşlar. Kore'ye de gideceğim. Nasıl diyorsanız Jennie Türkiye'ye gelmiş. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi veriyorum. Bu video arkadaşlar Jennie Türkiye'de falan yok. Jennie Kore'de arkadaşlar ve neyse. Jennie Kore'de, Türkiye'de değil. Ben öylesin sadece. Neyse hadi devam edelim. Aa, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hadi gel gidiyoruz. Oh my god. Bir dakika, Jennie'nin çıkmasına tam beş dakika kalmış. Neyse Jennie'nin çıkmasını bekleyelim. beş dakika sonra. Of. Aa! Oh, çıkıyor, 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 çıkıyor. Aa! Merhabalar, merhabalar. Tamam.
Merhaba. Şöyle. Merhabalar, merhabalar. Evet, bugün konser vereceğim. Sizin için Türkiye'ye kadar geldim. Tabii ki de sizin için. Neyse. Evet. Bugün konser vereceğim. Konserimin adını bilmiyorum. Arkadaşlar konserin adını bulamadım. Bilmiyorum. Bulamadım. Neyse ben... Allah'ım gerçek mi? Bu şu anda gerçek değil mi yani? Biri bana... Aa, biri bana bunu açıklasın acilen. <laughs> Jennie, seni çok seviyoruz Jennie. Ya, hadi konserini ver artık. Stars heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım Jennie. Seni çok seviyoruz. Hepimiz ailecek. Evet. Neyse ben konserimi vermeye başlıyorum. Evet.
달빛 아래 춤을 춰 오늘 밤이 빛나 반짝이는 별들 속 너와 나의 신화 손끝에서 피어나는 빛의 불꽃들 이 순간을 잡아봐 끝없이 펼쳐진 우린 달빛 속에 춤을 춰 자유로운 리듬 시간마저 멈춘 채 꿈속을 헤매 끝만 다 번지는 황홀한 선율 모두 함께 외쳐봐 우리만의.
Bu arada arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü Stars uyudu. Evet uyudu. Ee, onu mecbur eve bırakıp gelmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şu an evde yatıyor. Uyudu arkadaşlar. Ee, Allah. Yani o yüzden eve bıraktım onu. Ama Jennie hala arkadaş, Jennie'yi çok severim. Ve ayrıca evet ayrıca arkadaşlar şu anda Jennie dans ediyor. Bakın hatta ben de onun dansını ezber. Beni arkadaşlar. Neyse hadi devam edelim. Bir saat sonra arkadaşlar Jennie'nin konseri bitti. Ben eve gidiyorum. <laughs> Neyse gideyim artık. Bu arada Stars'ı konuştu. Stars konuştu. Neyse hadi gidelim. Oh, look at my Jennie. No, it's my Jennie. What's that? Was my Jennie? Hi, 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 Jennie, Jennie. Neyse hadi gidelim artık evime. Woohoo! Arabamı aldım arkadaşlar. En son biliyorsunuz ki oraya park etmiştim. Çok güzeldi. Jennie'nin konserine gittim. Bence gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, onun dediği gibi, Stars'ın dediği gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Jennie'nin konserine gittim. Bence gerçekten güzeldi. Sevdiniz mi? Ben çok sevdim ama bir saatten sonra çok uykum geldi. Çünkü konser birazcık fazla uzundu. Bakar mısınız, akşam oldu. Evet, Stars'ın dediği gibi gerçekten akşam oldu. Neyse. Hoşçakalın. Hoşçakalın.